Bir karar aldık ailemizde. Noterde taahhütname imza atmayı düşünüyoruz. Çünkü güvenemiyoruz artık. Devir kötü maalesef.
Yasada yok ama istiyorlar. Ev kiralamada artık neredeyse zorunluluk haline geldi tahliye taahhütnamesi. Hatta artık noter onaylısı olmayanı kabul bile etmiyorlar.
Ev sahibi tahliye taahhütnamesiyle kendini garantiye alıyor. Ancak sadece bununla da yetinilmiyor. Artık noter de devreye sokuluyor. Neye güvenemiyorsunuz pardon?
Böyle bir yani çıkıp çıkmayacağınıza güvenemiyoruz. Yani imza yetkisinin yasallaştırmaya karar verdik noter üzerinden.
İşlemin noter huzurunda yapılmasının sebebi benim imzam değil savunmasının önüne geçmek.
Yazılı olarak noter huzurunda yapılan tahliye taahhütnamesinde hiçbir sorun yaşamazsınız.
Siz yaptırdınız mı?
Yaptırdım tabii.
Noter huzurunda mı?
Noter huzurunda.
Mal sahibi bu tahliye taahhütnamesini yürürlüğe sokmak durumunda kaldığında kiracı imzasını inkar edemez ve bununla ilgili bir itiraza başvuramaz çünkü noter huzurunda olduğu için bu kayıtlara işlenmiştir.
Ev sahibi de şöyle bir yanlış bir kanı var. Ben taahhütname alırsam istediğim zaman çıkarabilirim. Halbuki böyle bir durum yok.
Ev sahibi de mağdur olmasın, kiracı da mağdur olmasın. Sonuçta bir taahhüt veriyorsa kiracının bunu yerine getirmesi lazım.
Kiracıların tahliye taahhütnamesi imzalama gibi bir yükümlülükleri normal şartlar altında yok. Kiracı yeri teslim almadan bir tahliye taahhütnamesi düzenlerse bu yasaya ve yargı kararlarına göre geçersiz.
Yani her iki tarafta noterde atılan imzalar sonunda sözleşmedeki maddeleri kabul etmiş oluyor.
Tahliye taahhütnamesi duydunuz mu hiç?
Yani duymadım.
Karşılıklı bir sıkıntı yaşandığı takdirde imzasını inkar edebilir. Bu sefer o imzanın o kişiye ait olduğunu ispatlamak çok daha uzun sürdüğünden dolayı mal sahipleri ve de kiracılar tahliye taahhütnamesini noterde sıfır riskle yapmayı tercih ediyorlar.